Merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlere 2016 yılına damgasını vuran Bluetooth araç kitini tanıtacağım. İlk başta bu tanıtımda ilk dakikalarda ürünün kutu açılımını ve ürünün yakından görselini göstereceğim size. Ve ilerleyen dakikalarda da araç üzerinde bu ürünün nasıl kullandığını sizlere göstereceğim arkadaşlar. Ürünü teslim aldığınızda elinize kapalı kutu şekilde böyle ve ürünü açtığımız zaman da karşımıza aynı şekilde orijinal ambalajı ile karşınıza gelmektedir. Kutunun içerisinden bir adet aux kablo, bir adet kullanma kılavuzu İngilizce olarak ve ürün çıkmaktadır. Kutumuzu kenara koyalım. Bize lazım olan şu an için bunlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir adet aux kablosu geliyor yanında, bir adet de ürünün kendisi. Ürün çok şık bir tasarıma sahip olup dış malzemesi çok kaliteli bir üründür. İki tane USB girişi olup biri 1 amperlik, biri 2 amperlik. Açmak, telefonla görüşmek için açma kapama tuşu bulunmakta. Ses açma kısma ve aux girişi burada. Şurada da illa çakmaklığınızı taktığınız zaman bunu çakmaktan çıkartmanıza gerek yok. Direktmen şuradan on off tuşuna basaraktan ürünü kapatıp açabilirsiniz. Güzel, portatif, her tarafa uyumludur. Çakmaklık bu şekilde hem öne hem geriye dönmeye sahip. Aux girişi de bu taraftadır arkadaşlar. Bunu taktığımız zaman biliyorsunuz ki telefonlarımızda veya da tabletlerimizde bulunan müzikleri gönül rahatlığıyla arabanın içerisinde dinlemeye sahibiz. Şimdi ürünümüzü yakından inceledik ve kullanım için aracımıza geçelim. Araç içerisinde kullanma şeklini sizlere gösterelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi aracımıza bindik ve araç içerisindeki ürünümüzün kullanma talimatını size göstereceğim. Ürünü kutusunu açalım. İlk başta videonun başında söylemiştim, kullanma kılavuzu İngilizce olarak geliyor demiştim ama kullanma kılavuzunu tamamen Türkçe yapmış bulunmaktayım arkadaşlar. Şu şekilde tamamen kullanım kılavuzu Türkçe olarak geliyor. Gördüğünüz gibi. Bu da bizim USM Tekno'nun farkıdır arkadaşlar. Ürünümüzü poşetten çıkarttığımızda şöyle ürünümüzü çakmaklığımıza takıyoruz. Tabi eğer çakmaklık kontağa bağlıysa kontak açık olmak zorundadır. Karşınıza şu şekilde radyo frekansı geliyor. Buradan teybimizi açtığımız zaman ilk başta radyo frekansımızı ayarlayacağız. 87.5'e. Daha sonra arkadaşlar bakın. Şimdi şurada iki adet USB girişi var. Birisi çıkış, birisi giriş. Buradan kesinlikle USB'yi okumamaktadır flash belleği. Buradan flash diskimizi takıyoruz.
USB diye yazmakta. Gördüğünüz gibi. Müziğimiz otomatik çalmaktadır. Şarkı geçişlerini ürünün sol tarafında ses açma gibi bir tuş bulunmakta. Oradan basaraktan şarkının geçişlerini sağlıyoruz. Aracı kapattık gittik diyelim. Geldiğimizde şarkı tekrardan başlamamaktadır. Kaldığı yerden devam etmektedir. Hafıza kart girişi yoktur. Sadece USB bellek ile çalışmaktadır. Radyo frekansını ayarlamak için de flaşımızı bir çıkartalım. Radyo frekansını ayarlamak için ürünün burada kırmızı tuşuna 2 saniye kadar basılı tuttuğumuz zaman bakın otomatikman yanıp sönmekte. Sol tarafında tuşlar bulunmakta. Bastığımız zaman radyo frekansını ayarlayabiliyoruz. 87.5'e geldikten sonra az bir şey bekledikten sonra otomatikman hafızasını alıyor. Ve şimdi isterseniz ürünün Bluetooth eşleşmesine geçelim. Ürünün Bluetooth eşleşmesi de telefonumuzdan Bluetooth'umuzu açıyoruz. Ve daha sonra arama butonuna veyahut da kendiliğinden çıkmaktadır. Gördüğünüz gibi karşınıza Karkit diye bir uygulama aygıt çıkacak. Buna bastığımız takdirde otomatik olaraktan bağlanıyor. Çağrı ve medya sesine bağlandı. Hiçbir şekilde şifre falan sormamaktadır. Direkt olarak bağlanmaktadır. Sözü misali araçtan indik, ertesi günü geldik. Her seferinde bunu yapmaya gerek yoktur. Tek sefer yapacaksınız. Otomatik olarak Bluetooth açtıktan sonra kendisi otomatik olarak cihazla eşleşme sağlayacaktır. Telefonunuz üzerinden gerek YouTube, gerek kendi telefonunuzda bulunan müzikleri Bluetooth'tan kolay bir şekilde müziklerinizi dinleyebilirsiniz. Örnek olarak bir tane müzik açalım şöyle. Reklamı geçelim. Gördüğünüz gibi tamamen şu anda telefonumuzda YouTube üzerinden çalan müziği çalmaktadır. Bakın.
O ne endam, adam lafı hafif kalır yanında.
Ses kalitesi çok kaliteli bir üründür bu ürünün.
Neler geçer, iz bırakmaz, bıraksa da değer. Alsın beni, silsin yeri.
Dediğim gibi aynı şekilde telefonunuzda da müzik varsa şayet onları da dinleyebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Bir de arkadaşlar aux kablosunu göstereyim ben size. Şu şekilde aux kablosu da videonun başında anlattığım gibi telefonunuzda, tabletinizde vesairelerde bulunan müzikleri telefonunuza takaraktan gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Bakın. Bunu buraya takıyoruz.
Bunu da ürünün aux girişine taktığımız zaman bakın gördüğünüz gibi aux diye yazdı. Daha sonra telefonumuzda müzikler bölümüne geliyoruz. Bakın. Dediğimiz gibi aux kablosuyla da telefonunuzda bulunan müzikleri gönül rahatlığıyla dinlemeye sahipsiniz. Veyahut da tablet olabilir veyahut da başka bir şey olabilir. Tamamen giriş anlamına gelir aux kablosu. Buradan aux kablosumuzu çıkartalım. Bir de telefonu şarj özelliğini nasıl yaptığını gösterelim arkadaşlar. Dediğim gibi girişlerden biri 1 amperlik, biri 2 amperlikti. Bunu ürünün bu tarafında bulunan taktığımız zaman telefonumuza bu şekilde takıyoruz. Otomatik olaraktan ürünümüz şarj almaya başladı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tabi illa bunu takaraktan hem telefonunuzu bir yandan şarj edebilirsiniz hem de gönül rahatlığıyla müziğinizi dinleyebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi birisi USB girişi, birisi çıkış. Telefonu, tableti gibi ürünleri şarj etmek için yarıyor.
Dünyanın dışında senaryo seni.
Şimdi arkadaşlar şunu da söyleyeyim size. Örnek veriyorum, müziği dinliyorsunuz. Ürünü, müziği durdurmak istediniz. Direkt olaraktan şu tuşa bastığınız zaman <clears throat> ürün pause moduna, duraklama moduna geçiyor. Tekrardan bastığınız zaman da tekrardan kaldığı yerden devam ediyor. Ürünü arama için de en son konuştuğunuz kişiyi tekrardan aramak istiyorsanız şayet telefonunuzu elinize almadan ürünün üzerinde sol tarafında bulunan yeşil tuşa bastığınız iki defa hızlı şekilde bastığınız zaman otomatik olarak aramaktadır gördüğünüz gibi. Tekrardan bastığınız zaman da kapanıp tekrardan USB modunda şarkıya geçiş sağlar kendi arasında. Ürünün başında anlattığım gibi ürünün bakın sol tarafında on off diye bir tuş bulunmaktadır. Bunu off diye yaptığımız zaman ürün otomatik olarak kapanmaktadır. Tekrardan on açtığımız zaman açılmaktadır bakın. Şöyle örnek olaraktan şu anda on modunda taktık. Otomatik olarak eşleşti. Buradan da off dediğimiz zaman da kendiliğinden kapanmış durumda. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi ürün 2016 yılından 4 dörtlük bir ürünüdür. Çok kaliteli bir performansa sahip, çok kaliteli bir sese sahiptir. USM Teknolojileri farkıyla sizlere karşı bu tanıtım videosunu hazırlamış bulunmaktayım. Lütfen emeğe saygı yapalım. Tercih sizin. Birçok satan arkadaşlar vardır tabi. Tercih sizin arkadaşlar. Ürününüze ulaştığınızda güle güle kullanmak dileğiyle. İyi günlerde kullanınız. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.